Ben şimdi boyama yapacağım. Liya okulda, ben de öğle arasındayım. O yüzden güzel bir boyama yapayım dedim. Şöyle sizi açmadan önce ben birazcık boyadım. Şu patenleri herkesin sevdiği renkleri yaptım. Nasıl sizce? Güzel olmuş mu? Ama bu kızın ismini ne yapacağımı bilemiyorum. Onu yorumlara kim yazarsa bu kızın ismini onu yapacağım. Şimdi herkes okuldadır ama. Okulda olan çok arkadaşımız vardır. Ben de bugün biraz boya yapasım geldi. Sizinle beraber yapmak istedim. Bence güzel oldu. Nasıl? Şimdi şu çantayı hangi renk yapsam acaba? Burayı biraz dağıttım da. Çantayı hangi renk yapayım? Hangi renk, hangi renk, hangi renk? Şunları da kullanabiliriz aslında. Şöyle bir kutu yaptım ben Liya'ya da. Çok dağıtmasın diye. Bence şunu yapayım. Bu güzel bir çanta ama olmaz ki ya. Bunu da mor yapsam. Mor bir çanta olsun. Mor araya farklı renkler sıkıştırayım bence. Değil mi? Güzel olur. Şöyle boyayalım. Bakalım nasıl olacak. Biraz taşırdım sanki ya. Suluğu pembe yapmam lazım. Kesinlikle bu çantaya pembe suluk gider. Kesinlikle öyle düşünüyorum. Bilmiyorum. Şu yan tarafa da farklı bir renk mi olsa ya? Şöyle farklı bir renk mi yapsam? Ay resmim de pembe oldu. Var ya, kız annesi olduğum ne kadar belli Allah'ım. Her şey pembe. Olur mu böyle bir şey? Resmen kız çocuk annesi olduğumu belli ettirdim yani. Şuraya morla yakışan hangi renk var? Sarı mı yapsam? Bence sarı güzel olabilir. Ama sarı boyam var mı? Şurada bak, şunu bir yapayım. Şöyle yıldızı sarı yapayım en azından bence. Yıldız bir sarı olsun. Bakalım. Yıldız bir sarı olsun. Tamam. Yıldız sarı oldu. Şimdi şey de turuncu mu yapsam ya? Çok cırt mı olur acaba? Turuncu mu yapsam şöyle? Şuraya da turuncu mu yapsam acaba? Saçma mı oldu arkadaşlar? Şöyle turuncu. Biraz şöyle yapayım. Ya herkes okulda sanırsam, kimse izlemiyor. Çok üzüldüm ama bunu da yapmak istiyorum nedense arkadaşlar. Nedense bu boyayı yapmak istiyorum bugün. Liya beni iyice alıştırdı boyama yapmaya. Gerçekten stres atıyorum boya yaparak. <laughs> Çok tuhaf.
Tuhaf bir şekilde hoşuma gidiyor boya yapmak. Tabii benim o olmadan boya yaptığımı duyarsa ne yapar bilmiyorum ama üzülür mü acaba? Bence güzel oldu. Nasıl oldu? Güzel değil mi? Bak şunu yapacaktım, şuna karar verdim. Şimdi bak şurayı, şu oturduğu yeri kahverengi mi yapsam ya? O ne ki? Saçlarını kahverengi yapacağım bak. Saçlarını kahverengi yapacağım ama biraz da ışıltı atmam lazım içine. Böyle ışıl ışıl olsun saçları. Işıl ışıl. Şöyle bir bakalım. Boyama yapmak çok güzel bir şey bence. Böyle insanın kafasını dağıtıyor resmen. Hoşuma gidiyor. Bir de böyle güzel kızlar olunca daha çok hoşuma gidiyor. Şöyle kahverengi yapacağım ama ombre yapacağım bir de. Güzel böyle şey, biraz ışıltı katmam lazım bu saçlara, böyle çok sade olur bence. Sizce? Şöyle ışıltı katacağım sonra biraz farklı bir kahverengi tonuyla. O zaman tam kuaförde yaptırmış gibi olacak. Şimdi bu kadar süslü bir kızın saçlarının basit olması olmaz. Evet. Şöyle. Şöyle yapayım. Arkadaşlar siz okulda mısınız? Öğle molasında mı? Öğle arasında mısınız? Neredesiniz acaba? Gerçi eve gelenler izleyebilir. Yoksa telefon taşımak serbest mi okullarda? Bilmiyorum. Şöyle yapalım. Şöyle tamamlayalım. Bakın şimdi ışıltı katacak bir kahverengiye ihtiyacım var. Neredeydi o? Heh. Şu var ya, biraz parlak bir kahverengi. Şu biraz parlak bir kahverengi. Biraz böyle farklı açık tonu olsun. Şöyle açık bir ton olsun. Şöyle uçları falan da farklı yapalım. Uçları farklı olsun. Şuradan da şöyle yapalım. Tamam. Şöyle atalım araya. Aradan böyle gelsin biraz. Şu bukleler var ya, şuralar saç aralarından gelsin. Bakın arkadaşlar şöyle gelsin. Bu bir kız çocuğu olduğu için kızların sevdiği renkleri kullanmak istiyorum. Saçları da sarı yapmak istemedim. Böyle daha güzel olur bence. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Şurası daha sarı, böyle açık şey olsun. Böyle bilerek burayı farklı bir renk yapmış gibi olsun. Daha baskın olsun şurası. Evet. Bence öyle daha güzel olur.
Merhaba Ayşe Hasan. Şurayı şöyle şey yapalım. Bak şurası, şu iki öndeki şeyleri farklı renk olsun. Arkadakiler farklı olsun. Şöyle toplayınca şöyle olsun. Bak güzel oldu bence. Aa, çok güzel oldu. Şimdi üstüne hangi renk yapsam acaba? Bakalım. Ya bu biz kız çocuğu olduğu için böyle tatlış tatlış renkler yapasım var ama. Şu maviden mi yapsam? Pantolonu mu mavi yapayım? Pantolonu mavi yapayım. Açık bir ton yapayım. Bence açık ton güzel olur. Şöyle açık bir ton yapayım arkadaşlar. Şöyle güzel. Bu yaz olduğu için böyle açık açık şeyler giymiş. Yazın koyu şeyler pek tercih edilmiyor ya. Gerçi bazı arkadaşlar siyahı çok sevdiği için yaz kış giyiyor onları. Tercih meselesi ya. Şöyle yapalım. Çok güzel oldu. Rengi çok güzel bu mavinin. Buz mavisi. Oradan öyle görünüyor mu bilmem. Şöyle yapalım. Evet. Şu diğer bacağı nerede kız? Şuradaymış ha. Tamam. Bulamadım. Kolları gelmiş önüne. Şöyle yapalım. Evet. Şurayı da. Allah Allah. Çok güzel oldu kız. Heh, tamam. Şu cepleri. Ceplere bir detay ekleyesim geldi de. Bir detay ekleyesim geldi de. Dur sarıyla ekleyeyim ya. Sarı bir detay ekleyeyim. Biraz Fenerbahçeli oldu gibi. Liya olsaydı yapma Fenerbahçeli oldu derdi. Güzel oldu. Ha? Nasıl oldu? Üstüne hangi renk yapsam acaba? Üstüne, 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 üstüne ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne... Aa, lila yapayım. Lila güzel olur. Bakayım. Ama bu da mora benzedi. Tüm resmi mor ve pembeden oluştu resmen ama bu renk de güzel ya. Arkadaşlar. Bu renk de güzel ama. Şöyle yapalım. Tamam. Siz paten kaymayı biliyor musunuz? Kullananlar var mı? Biz daha hiç başlamadık patenlere. Düşer diye korkuyorum. O yüzden izin vermiyorum. Şöyle biraz karalayayım bence bunu. Böyle iyicene belli olsun. Değil mi? İyicene belli olsun. Şöyle yapayım.
Ay bu kız da ne süslü bir kız kız. Ben bile özendim buna. <laughs> Çok <laughs> kıskandım şu an. Çok tatlış oldu. Şurasını farklı bir renk yapmak istiyorum. Orayı da, orayı da, orayı da, orayı da, orayı da ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Şu, şu maviden yapayım bence. Bu mavi biraz daha süslü bir mavi. Süslü. Hem şeyle uyumlu olur pantolonuyla. Aa evet, iyi fikirmiş he. Alttan da atleti görünüyor. O atletin pembe olması lazım bence kesinlikle. Bence kesinlikle şuranın pembe olması lazım. Şu atlet alttan pembe pembe çıkacak şuradan. Ay evet, çok tatlısın kız. Şuraları da pembe yapayım dur. Burada içi de pembeymiş sanki, öyle düşünelim. Biraz böyle farklı olsun. Evet. Bakalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bence güzel oldu. Aa, şu kızın güzelliğine bakın. Şu alttakini ne yapsam ya? Çok kahverengi kullandım da. Buraya ne yapayım ya? Bana bir fikir verin arkadaşlar. Ay şunun makyajını yapmayı unuttum gençler. Şu dudakları bir kızartalım. Bir bakalım böyle kırmızı kırmızı. Bu kadar süslü bir kızın sade dudaklarla gideceğini düşünmüyorum şahsen. Ebu çok güzel oldu. Bir de maskara yapalım. Vallahi yapacağız maskarayı. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Şöyle yapalım biraz süs süs. Bu büyük bir ablaymış. Küçük değil arkadaşlar. Bu büyük, tamam mı? O yüzden makyaj serbest. Biraz büyük bu. Küçük değil. Genç bu. Ay, çok güzel olmadı mı kız? <laughs> Dur, altını da yapayım ya. Altına kirpik yapmamışlar çocuğa. Şöyle biraz altına kirpik koyalım. Biraz da resmi biz şekillendirelim. Tamam. Aa, bakışlara bak. Fena oldu he. Fena oldu. Gerçekten güzel oldu. Şimdi beyaz yapsam acaba biraz daha, ay bu ne? Biraz daha güzel olur mu? Ay ucum. Şöyle yapayım, biraz belirginleştirelim dur. İçindeki beyazı biraz belirginleştirelim. Çünkü siyah gözlü bu çünkü. Şöyle yapayım. Aa, çok güzel oldu. Tamam. Merhaba Serkan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayınımı beğenin ama buraya ne yapacağım, bana bir akıl verin ya. Ne yapsam acaba, şu şeyleri tenini ten rengi yapayım. Tenini ten rengi yapayım. Şöyle tenini ten rengi yapayım. Şöyle. Çünkü beyaz beyaz böyle sırıtıyor burada, ben sevmiyorum beyaz olunca da.
Sırıtmasın şöyle tenine biraz ten rengi gibi yapalım. Tamam mı? Şurayı da yapayım. Şöyle yapayım. Hı. Bence oldu. Bence oldu. Şurayı da yapayım. Şöyle. Ay iyi oldu ya. Güzel oldu. Bak. Güzel oldu. Bak öyle çiğ beyaz duruyor. Çiğ beyaz hoş durmuyor. Biliyor musunuz? Şöyle güzel. Siz de boyamalarınızda öyle yapın. Bir de üzgünken, stresliyken boya yapın. Gerçekten çok iyi geliyor. Bilmiyorum. Seviyor musunuz da? Kızımın güzelliğine bakın. Şaka mısın sen? Çok güzel oldun. Dur, şurayı yapacağım sadece. Bozmamam lazım. Buna da çok güzel bir renk yapmam lazım. Açık yeşil mi yapsam? Maviyle yeşil yakışır mı? Pek yakışan renkler değil ama zıt renkler de birbirleriyle uyumlu oluyor sanki. Ya da patlatsam, turuncu yapsam ama burası olmaz ki. Değil mi? Turuncu yapsam burayla olmaz. Bence yeşil yapayım. Araya da turuncuları sıkıştırayım. Haydi bismillah. İşte böyle. Şöyle kutusu da. Aa, şu ne? Gitti o. Şöyle yapalım. Evet. Şurayı da yapalım. Niye maviler çıkıyor be? Aradan şey olmuş herhalde. Başka boyalar gelmiş. Şöyle. Vallahi güzel oldu. Bence güzel oldu. Of, süpersin. Süperim, süperim. Güzel oldu. Ben beğendim. Şuna turuncu yapacağım. Yeşile turuncu çok yakışır bence. Tamam. Bunu da. Tamam. Aa, rengarenk mi yapsaydım şunları ya? Neyse. Nasıl? Arkadaşlar kızım çok güzel olmadı mı? Şuna bakın. Çok güzel olmadı mı? Beğendiniz mi? Kimse beğenmemiş herhalde benim resmimi. Niye beğenmediniz kız? Çok güzel oldu bence. Ama daha pastel kullansaydım daha mı iyiydi? Pastelle mi? Ay şunlara bayıldım gerçekten. <laughs> Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu da mı yapsam ya? Şunu da yapayım mı? Bu kızı da yapayım mı? Bak bu da çok güzel yaz kızı. He. Gerçekten bunu da yapayım bence. Ne dersiniz? Haydi yapıyorum. Beğenin. Daha vaktim var. Canım sıkılmaz evde tek başına. Şimdi bu pembe, bu şapka pembe olmalı. Ama pembe boyam burada yok. Burada yok. Şurada vardır pembe boyam. Durun, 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 durun diye kaybetmiş herhalde pembe boyamı ya. Ah, şu pembeden mi yapsam ya? Dur şurada bir tane küçük buldum. Şunu yapayım bak. Şapkası pembe olsun. Şapkası pembe yapacağım. Hı. Evet. Şöyle. Rengarenk mi yapsam ya? Bölüm bölüm öyle oluyor ya. Onu öyle mi yapsam acaba? Pembe, sade pembe mi yapsam?
Önünü farklı mı yapsam? Yok ya, böyle iyi. Dur. Böyle iyi bence. Yıldızı sarı yaparım. Sarıyla pembe de çok yakışır. Pastel boya olduğu için de daha patlar. Oh, mis gibi olur. Gel bakayım çocuğum. Senin şunu. Şurayı da yapayım. Evet. Aa, taşırdım. Tüh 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 taşırdım. Vallahi taşırdım. Pastel boyalarla boya yapmak zor geliyor ya. Telefonu tutup pastel yapmak çok zor geliyor. Şimdi gel bakalım sarı. Sarı seni şöyle bir sarı yapalım. Oo, çok güzel. Bak şimdi şöyle yapayım. Bunu da bitirmiş Liya, sarıyı kullana kullana bitirmiş gerçekten ya. Heh. Wow dostum harikasın. Tamam. Şimdi bu sarı var mı? Bunda inşallah vardır. Heh, var. Bu kızın saçlarını sarı yapmak istiyorum bu kez. Hep de kahve olmaz. Bu sarışın olsun. Sarı boyamız yok ki. Öyle sarışın bir kız olsun bu. Hı. Şuradan. Of of of. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar akşama bilmece saati mi yapsak ya? Bak bu güzel oldu. Şöyle biraz bastırayım ya. Böyle cırt bir sarı olmasın. Böyle güzel bir sarı olsun kızın saçları. Kızın adını ne koysam acaba? Kız senin adın ne olsun acaba kız? Kız ne olsun senin adın? Şöyle yapalım. Şunu. Şu kaşları şu renk yapayım ya. Ama saçma mı olur? Sarı mı olması lazım? Çok bastırmayayım. Çok sırıtır mı böyle? Aa, sırıtır mı? Dur bakayım, sırıttı mı sizce? Yo. Yo, biraz sırıttı kız. Şey gibi oldu. <laughs> Sarıyla üstünden geçeyim bari. Biraz sarı olsun, sırıttı o ya. Ha, böyle olması lazım. Bu da çok mu sarı oldu? Neyse, yapacak bir şey yok, böyle oldu. Dudaklar. Bu kez şu tatlı ruju kullansın bu. Bu biraz şey. Bu biraz sanki şey olsun. 17-18 yaşında gibi olsun. Daha böyle pembe tonları daha ağır basan böyle koyu rujlar değil de. Oo, Miko oldu Miko. Evet, şimdi buna da kirpik yapalım ama bak kirpikle güzel oluyor. Buna da biraz kirpik yapalım. Dur şöyle küçük kirpikler yapayım ya. Kirpik güzellik katıyor sanki. Yoksa soluk oluyor. Şöyle küçük küçük kirpikler yapayım. Heh, oldu işte, daha ne olsun. Kız güzelleştirdim seni. Zaten güzeldin de. Biraz daha güzel oldun şu anda bak yavrucuğum.
Bak daha güzel oldu. He. <laughs> Aa, çok güzel oldu. Üstü. Kıyafeti. Kıyafetini ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şundan yapalım. Şunu yapacağım. Şöyle bir kıyafet giysin. Ucumda yok ki. İnşallah kırılmazsın. Tamam. Arkadaşlar istediğiniz renkler varsa bana söyleyebilirsiniz. Çünkü böyle güzel güzel renkler yapmak istiyorum aslında. Bu aynı tonda olsun ya. Farklı farklı parçalar olmasın. Böyle çok küçük çocuklar giyiyor öyle. Bu biraz genç. Bu biraz genç olsun. Şöyle yapayım. Biraz hızlı boyayalım. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hızlıca boyayalım. Taşırdık mı biraz? Taşırmadık sanki. Heh. Şöyle. Şurayı da. Tamam. Şöyle boyayalım. Tamam. Bence şuralar siyah olursa güzel olur. O zaman sırıtmaz. Çünkü siyahla bu kırmızının tonu çok yakışır bence. Aa, gri de yapabilirdim aslında da yapmadım. Neyse boş ver. Bak şöyle güzel oldu. Şurayı da yapalım. Bunlar da altı üstü farklı renk olsun. Tamam. Aa, keşke şu kolunu da farklı yapsaydım yavrucuğum. Neyse onu aynı yaptım. Şurayı da mecbur bu renk yapacağım. Bak bu kolu katlamış, bu farklı olabilirdi. Güzel oldu mu? Bak burası da siyah olsaydı çok güzel olurdu gerçekten. Tüh, neyse artık. Kot pantolonunu hangi renk yapsam? Kot pantolonunu koyu mavi yapayım dur. Lacivert yapayım. Şöyle lacivert boyayayım. Evet. Bence güzel oluyor. Ama bu böyle son, keşke çocuğun bacağını da yapsalardı ya, niye öyle yapmamışlar ki? Böyle daha güzel olurdu. Bir havalı poz da vermiş aslında ama. <laughs> Bak buraları, şu araları farklı bir şey yapmam lazım. Onu aynı olmasın o ya. Onu da kırmızı yapayım da şeyle uydurmuş olsun. Trabzonspor olacak. Trabzonspor muydu o? Şöyle yapayım şunu da. Şarjım bitiyor. Aa yok, buton değildi ya. Bunu kullanmamıştım. Bunu kullandım. Şunu kullandım bak. Buna bu güzel. Düğmeyi. Şöyle şurayı. Bak bu küçük detayları farklı renkler yaparsanız daha hoş bir şey ortaya çıkar. Cebi farklı yapacağız. Şurayı şöyle farklı yapalım. Şurayı da neyse şurayı da farklı yapalım ya. Kemer kısmı da farklı olsun. Biraz saçma oldu ama yapacak bir şey yok. Dur. Şöyle yapalım. Ay bozdum mu resmi ya? Tüh. Bozmadım inşallah. Dur bakalım. Hı. Kız hatırlatmıyorsunuz. Ben pastel kullanacaktım ya, daha canlı olacaktı. Unuttum. Neyse. Şimdi göbüşünü gel bakayım, göbüşünü de ten rengi yapalım. Göbüşü gel bakalım. Vallahi karışık renklerde boyalar kullanıyorum. Bak şimdi. Hı. Ay göbeği sanki şey oldu, ameliyatlı gibi oldu kız. <laughs> Yavrum. Ay. Ne öyle oldu? <laughs> Biraz yara izi gibi oldu göbeği. Bu tenleri kapatalım. Bak şu tenleri kapatalım, tenleri. Tenleri, tenleri, tenleri kapatalım. Yukarıda kalbi sonra çizeceğim. Önce resmimi bitireyim geç kalmadan. Ondan sonra bir tane kalp çizeyim hepinize. Evet. Şurayı yapayım. Yüzünü de yapayım. Böyle çok beyaz hoşuma gitmiyor benim ya. Çok cırt beyaz hoşuma gitmiyor. O fondöteni biraz fazla sürdü. <laughs> Kız sen zaten güzelsin. Yapma öyle şeyler kız. Şimdi yıldızlarımızı yapalım. Sarı sarı. Boya kutumuz. O kadar karışık ki. Sarılar gelin bakalım. Gel dostum. Dostum gel bakalım. Yıldızlar. Evet. Şu yıldızı da. Tamam. Tamam.
Tamam. Bir tane de burada. Evet. Şimdi şu şimşek çakmışları da turuncu yapacağım. Nedense şimşek çakmaları. Şu şimşek çakmaları hep bana turuncuyu hatırlatıyor. Size de öyle oluyor mu ya? Hangi renk yapıyorsunuz bunları? Taşırdım vallahi azıcık ama yapacak. Wow, ne kadar güzel oldun. Şimdi arkadaki fonu hangi renk yapsam? Arka fonunu. Mor mu yapsam? Her şeyi de mor mu kullanıyorum acaba ya? Yok. Ne yapsam burayı gençler? Burayı ne yapayım? Kimse bana bir şey yazmıyor ya. Niye yazmıyorsunuz? Beni izliyor musunuz, izlemiyor musunuz? Onu da bilmiyorum ki. Gri mi yapsam? Gri olmaz sanki. Dur bakalım ne yapsam. Ay bilemedim. Ay bilemedim, bilemedim. Bilemedim. Yeşil kullandım. Hangi rengi kullanmadım ki? Dur bakalım. Ten mi yapsam ya? Yok ya, ten kolu kaybolur. Nasıl olacak ki? Kolu kaybolur onun içinde. Kız hangi rengi yapıyor? Bir akıl verin bana. Yavrucaklar, şunu mu yapsam? Bu da kazağı kaybı, tişörtü kaybolur üstünde. Yeşil mi yapayım? Açık yeşil, koyu yeşil mi yapayım? Açık mı yapayım? Açık yapayım ya. Bu çok koyu bir kız değil sanki. Dur, şunu yapayım. Bak bence açık yeşil yapayım. Bak yeşil kullanmadım. Bir de burada patlayacak. Bak güzel bir renk oldu. Çünkü arka fonu önemli. Arka fonu resmin de güzel çıkmasına sebep oldu. Sayesinde güzel bir resim ortaya çıkar. Konuşamadım kız. Aa, bak böyle bir şey oldu. Ama şey mi kullansaydım? Pastel kullanmasam mıydım ya? Dur bakayım. Şöyle. Şöyle. Taşırmadan. Güzel oldu he. Ay turuncu da yakışırdı be. Turuncu yapmadım. Turuncu da patlardı aslında var ya, ne güzel olurdu hem de. Şu şimşekleri turuncu yaptım diye orayı turuncu yapmadım ama pişmanım şu anda, tüh. Ay, sizde de oluyor mu ya? Bir şey karar veriyorsunuz sonra pişman oluyorsunuz. Boyalar keşke şu pastel boyalar da silinebilse. Evet. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Haydi. Böyle gıcır gıcır bastıra bastıra insan boyamak istiyor ama o zaman da çok mu belirgin oldu? Bak. Çimlere uzanmış gibi oldu. <laughs> Ya gerçekten çimlere uzanmış gibi oldu. Şurası da yeşil. Şurayı da yapayım. Boyalar çok güzel. Yağlı yağlı gerçekten. Böyle kayıp gidiyor resmen. Gel bakalım. Evet. Şurayı da yapalım. Ha.
Şuraya bakalım. Teşekkür ederim. Ne yaparsan yap güzel olur demiş. Teşekkür ederim. Kalp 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 gönderiyorum sana. Bence güzel oldu. Baksana ne kadar havalı oldu. Çok havalı oldu gerçekten. Bilmiyorum. Sadece şunu da pastel kullansaydım daha güzel olurdu. Pastel olmadığı için soluk oldu biraz. Şimdi şuraya da bir kalp yapayım da benden size gelsin. Hadi bakalım canlarım, ciğerlerim. Al, içini de boyadım. Bu da size gelsin. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yayınımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bir de bu var.